Hiperaktivite, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu DEHB hakkında bilmeniz gerekenler. Hiperaktivite veya tam adıyla dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu DEHB, çocukların dikkatini bir noktada toplamakta zorlanması, aşırı hareketli olması ve dürtüsel davranışlar sergilemesiyle karakterize bir nörogelişimsel bozukluktur. Çocuklarda hiperaktif olmanın sebepleri nelerdir? Hiperaktivitenin kesin nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte genetik faktörler, beyin yapısı ve işleyişi ile ilgili farklılıklar, doğum sırasında yaşanan sorunlar ve çevresel faktörler gibi birçok etkenin rol oynadığı düşünülmektedir. Hiperaktif tedavisi var mıdır? Evet, hiperaktivitenin tedavisi mümkündür. Tedavi yöntemleri çocuğun yaşına, belirtilerin şiddetine ve eşlik eden diğer sorunlara göre belirlenir. Tedavi genellikle ilaç tedavisi, davranış terapisi ve eğitim gibi yöntemlerin bir kombinasyonunu içerir. İlaç tedavisi. Doktor tarafından reçete edilen ilaçlar çocuğun dikkatini toplamasına ve dürtüsel davranışlarını kontrol etmesine yardımcı olabilir. Davranış terapisi. Ebeveynlere ve çocuğa, çocuğun davranışlarını yönetme ve olumlu davranışları ödüllendirme konusunda eğitim verilir. Eğitim, okulda çocuğun öğrenme güçlüklerini aşmasına yardımcı olacak özel eğitim programları uygulanabilir. Hiperaktivite atlatılabilir mi? Hiperaktivite tamamen ortadan kaldırılamasa da doğru tedavi ve destekle belirtilerin önemli ölçüde azaltılması ve çocuğun günlük yaşamına uyum sağlaması mümkün olabilir. Çoğu çocuk, ergenlik döneminde veya yetişkinlikte belirtilerinin azaldığını veya tamamen ortadan kalktığını deneyimler. Hiperaktif sebepleri nelerdir? Tekrar, yukarıda da belirttiğimiz gibi hiperaktivitenin kesin nedeni bilinmemekle birlikte genetik faktörler, beyin yapısı ve işleyişiyle ilgili farklılıklar, doğum sırasında yaşanan sorunlar ve çevresel faktörler gibi birçok etkenin rol oynadığı düşünülmektedir. Hiperaktif çocuk doğurmak nedir? Hiperaktivite, anne babadan çocuğa genetik olarak geçen bir durumdur. Bu nedenle hiperaktif bir çocuğa sahip olmak, ebeveynlerin herhangi bir hatası veya ihmali anlamına gelmez. Önemli not, hiperaktivite hakkında daha detaylı bilgi almak ve çocuğunuz için en uygun tedavi yöntemini belirlemek için bir çocuk psikiyatristine başvurmanız önemlidir. Unutmayın, her çocuk farklıdır ve her çocuğun ihtiyaçları da farklıdır. Tedavi sürecinde sabırlı olmak ve çocuğunuza destek olmak çok önemlidir. Ek bilgiler. Hiperaktivite yaramazlık değildir. Hiperaktivite bir beyin işlev bozukluğudur ve çocuğun kontrolü dışında gelişir. Hiperaktif çocuklar zeki olabilir. Hiperaktivite zeka ile ilgili bir durum değildir. Erken teşhis ve tedavi önemlidir. Erken teşhis ve uygun tedavi çocuğun geleceği için çok önemlidir. Bu bilgiler genel bir bilgilendirme amaçlıdır. Lütfen bir uzmana danışmadan herhangi bir tedavi yöntemine başvurmayın. Eğer hiperaktivite hakkında daha fazla sorunuz varsa lütfen çekinmeden sorun.